Bunu da bilmeyen yeni bebek. 4C. Ay 4C diyorum tabi. 10C. Ve arkadaşlar şeydeyiz. Şu sorudayım, 11'deyim. Gece yatamıyormuş.
Hadi.
Kızım gece yatamıyor. Oh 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 oh, çok kızım. Beni görmüş çıldırmış. Çıldırmışsa bana ne? Mahalleyi kaldırmış. Mahalleyi kaldırmışsa bana ne? Annem gelini kandırmış. Vah vah. Vah vah çok yazık. Gece yatamıyor. Vah vah vah. Bu soruyu çözüm bir şey yapacağım. Lan papatyalar kirlenmiş artık. 1 mi 5 mi? Ay 2 mi 5 mi? 2 mi 5? 2 mi 5? Sadece bahaneymiş. İşte şimdi yapacağım. Mahalleyi kaldırmış. Olmadı bir daha. Mahalleyi kaldırmış. Kaldırmışsa annem gelin kal. Vah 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 çok yazık. Annem gelini kaldırmış. Vah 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 çok yazık. Beni görmüş çıldırmış. Çıldırmışsa bana ne? Mahalleyi kaldırmış. Kaldırmışsa bana ne? Kaldırmışsa videoyu durduracak, kaldırmışsa bana ne? Ödevimi yap. Ödevini yap. Ödevini yap. Bana ne? Part 5 gelecek. Mahalleyi kaldırmış. Kaldırmış bana ne? Mahalle kaldırmış, kaldırmış da bana ne? Annem gelin kaldırmış, kaldırmışsa bana ne?